Merhaba Robot T V izleyicileri. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bu videomuzda sizlerle birlikte Piranha'nın ışıklı oyuncu klavyesini inceleyeceğiz. Hemen kutusunu incelemeye başlayalım. Kutumuza bu şekilde bir yakından bakalım. Ön tarafında R G B ışıklandırmalı olduğunu, kumaş kablo olduğunu ve Türkçe Q klavye olduğundan bahsediliyor. Klavyenin arka tarafında da özelliklerinden bahsedilmiş. Klavyemizi isterseniz kutusundan çıkaralım. Gördüğünüz üzere kullanma kılavuzu çıkıyor. Bunu kenara koyuyoruz. Klavyemiz poşetin içerisinde karşımıza çıkıyor. Kutuyu da bir kenara koyalım. Klavyeyi poşetinden çıkarıyoruz. Klavyemizin gördüğünüz üzere kablosu oldukça hoş görünüyor. Kumaş örgü kablo. İsterseniz klavyenin tuşlarına bir yakından bakalım. Dikkatinizi çektiyse bakın burada F N tuşu var. Bu F N tuşuyla buradaki F tuşlarındaki yer alan kısa yolları kullanabiliyorsunuz. Örneğin F N F dört dediğiniz zaman direkt bilgisayarınızı sessize alabilirsiniz. F N F iki ile de ses kısma, F N F üç ile de ses arttırma yapabiliyorsunuz. İsterseniz şimdi bir de klavyemizin arkasına bakalım. Burada ayakların yer aldığını görebiliyoruz. İki tarafında da ayaklar yer alıyor. Ayakların altında kauçuk yok. Fakat şu alt kısımda kauçuk yer alıyor. Ayakları açtıktan sonra klavyeyi masaya koyduğunuzda klavye kayacak mı? Hep birlikte test edelim. Evet, şu an gördüğünüz üzere klavye altında mousepad olmadığı için kayıyor. Ama gördüğünüz üzere kapanmıyor ayakları. Sizlere bir de klavyenin tuş seslerini dinleteyim.
Benim burada dikkatimi çeken şey bu space tuşunun biraz basma hissiyatının kötü olduğu dostlar. Klavyenin tuşlarında eleştireceğim yönlerden birisi bu. Diğer tuşlar gayet kolay basılabiliyorken space tuşu hissiyatı biraz sıkıntılı gibi geldi bana. Diğer tuşların hissiyatı oldukça güzel. Bildiğiniz üzere klavyemiz mekanik değil. Space tuşunun da bu basma hissiyatını nasıl düzeltebileceğinizi birazdan sizlere göstereceğim. Onu göstermeden önce klavyemizin ışıklandırması nasıl isterseniz onu görelim. Şu an klavyemizi bilgisayarımıza bağladık. Klavyemizin buradaki scroll tuşuna bastığınız zaman klavyenin ışığı yanıyor. Buradaki scroll tuşuna bastığınız zaman ışığı açıp kapatabiliyorsunuz. Bu fiyat bandındaki bir klavyeye göre oldukça şık görünüyor. Space tuşunun basma hissiyatının kötü olduğundan bahsetmiştik. Bu konuda ne yapabiliriz? Şimdi sizlere onu gösterelim. Öncelikle Space tuşunu buradan bir çıkartalım dostlar. Şu şekilde tutup direkt kaldırdığınız zaman zaten tuş gördüğünüz üzere çıkıyor. Klavyenin ışığını kapatalım. Daha rahat görünsün. Gördüğünüz üzere Space tuşu direkt yerinden çıktı. Bu çıkan Space tuşunu kenara koyalım. Kenara koyduğunuz zaman bakın burada bir demir parçası var. Bu demir parçasını buradan çıkartacağız. Çıkarması oldukça kolay. Bu orta yerlerden kaldırdığınız zaman bu demir çubuk yerinden kolayca çıkıyor. Şimdi sizlere uygulamaları göstereceğim. Orta yerlerinden şöyle tuttuğunuz zaman kolayca elinize gelecektir dostlar. Gördüğünüz üzere bu demir parça yerinden çıktı. Bunu çıkartıp kenara koyun. Sonrasında da bu çıkardığınız tuşu aynı şekilde geriye takın. Şöyle tutup bastırmanız yeterli olacaktır. Evet, şu anda bu demir çubuğu çıkarmamızla birlikte basma hissiyatı iyi hale geldi. Şu anda herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Eğer bu klavyeden aldıysanız ve Space tuşunda herhangi bir sıkıntı görmediyseniz bu işlemi yapmanıza gerek yok. Ben Space tuşunda bu şekilde bir basma hissiyatı olduğundan dolayı içindeki bu demir parçasını çıkardım. Tabi dediğim gibi sizde herhangi bir sıkıntı yoksa o şekilde kullanın.
Sonuçta bu adamlar bunun içerisine süs olsun diye koymamışlar. Klavyemizi incelediğimize göre şimdi isterseniz bilgisayarımıza geçerek bilgisayarımızda klavyemizi test edelim. Bakalım aynı anda kaç tane tuşa basıyoruz onu görelim. Evet, bilgisayarımıza geçtik. Bakalım aynı anda kaç tane tuş algılayabilecek, hep birlikte görelim. Ben klavyenin üzerindeki tuşlara rastgele basıyorum. Bakalım aynı anda kaç tanesini algılayabilecek. Basma hissiyatı oldukça güzel. Dediğimiz gibi klavyemiz mekanik değil. Bakın burada bilgisayarımızın klavyesi mekanik. Onun çıkardığı sesle mekanik olmayan bu oyuncu klavyesinin çıkardığı sesi duyabiliyorsunuz. Az önce dediğimiz gibi F N tuşuna basarak F tuşlarındaki kısa yolları kullanabiliyorsunuz. F iki ses kısma, F üç ses arttırma, F dört sessize alma gibi gördüğünüz gibi birçok kısa yol var. Bu kısa yolları F N tuşuyla kullanabiliyorsunuz dostlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer video faydalı olduysa videoyu sağ alttan beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz de bize destek olmak için YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.